Mide bağırsak sistemi ile ilgili bir kanser öyküsü yoksa ve 45 yaşından küçük ise bu kişilere kolonoskopi yapmaya gerek yok. Kolonoskopi yapmadan da biz hastanın tanısını doğrulayabiliriz. Kolonoskopi dediğimiz tetkik de ucu kameralı bir cihaz ile kalın bağırsağın içinden bakılarak görüntülenmesi yöntemi. Bağırsak duvarı hastalıklarının teşhisinde son derece yararlı bir yöntem. Ama şöyle bir alt grup hastalığımız var. Bizim mikroskopik kolit dediğimiz bağırsak duvarını etkileyen bir hastalık. Bunlar kimlerde daha çok karşımıza çıkıyor? Kadın cinsiyet, yoğun ishalli bir hastayla karşı karşıya ileri yaşta ise evet, bu hasta grubunda kolonoskopik tetkik yapılabilir. Ama bunun dışındakilerde kolonoskopik tetkik yapmaya gerek yok. Bir de İBS'li hastalarda karın ağrısı oluyor demiştik. Bunun tipik özelliği bu ağrı gündüzleri olur değerli izleyiciler. Akşam uykudan uyandıran İBS'ye bağlı bir karın ağrısı olmaz. Eğer sizi uykudan uyandıran bir karın ağrısıyla karşı karşıyaysanız bunun organik yani bağırsak duvarını etkileyen bir hastalıktan olma olasılığı daha yüksektir. Evet, bu gruptaki hastalarda o zaman biz kolonoskopik tetkik yapıyoruz. Peki son yılların popüler konusu, eminim bu oturumları izlerken de aklınıza geliyordur bu konularla ilgili. Gıda alerjisi testleri yapılmalı mı? Değerli izleyiciler, gıda alerjisinin erişkinlerdeki prevalansı az ve bu testlerin özgüllüğü son derece düşük ve İBS hastalarındaki gıda alerjilerinin sıklığı İBS'si olmayan normal bireylerle karşılaştırıldığında da aynı. Onun için rutinde, yani günlük pratiğimizde İBS semptomları olan bir hastada gıda alerjisi testleri yapmanın bir anlamı yok. Bir diğer ileri tetkik, eğer İBS semptomlarınız varsa internet tarama motorlarında taradığınızda da gördüğünüz rektal, anorektal fizyoloji testleri yapılmalı mı? Bu testler eğer kişinin muayene bulgularında doktor anormal bir şey saptadı ise, pelvik taban hastalıkları dediğimiz kasık bölgesinin hastalıklarından şüphelendiyse o zaman bu anorektal fizyoloji testleri yapılabilir. Biz bunları nasıl gerçekleştiriyoruz? Hastaya makattan bağırsağın içine bir kateter yerleştiriyoruz. O bölgenin basıncını ölçüyoruz. Ya da kalın bağırsağın içine bir ilaçlı materyal veriyoruz. Sonra da kişinin büyük abdestini yapmasını istiyoruz ve o sırada da film çekiyoruz. Defekografi dediğimiz kalın bağırsağın son kısım hastalığı var mı? Bu testler ancak dediğim gibi çok özellikli, çok az bir hasta grubunda biz hekimlerin zaman zaman başvurduğu tanı yöntemleri.
Bir birey olarak İBS tanısı aldı. Bunun kendi içinde alt grupları var. Hangi alt gruba girdiğinizin bilinmesi son derece önemli değerli izleyiciler. Çünkü bu hastalıkta biz biliyoruz ki bir grubu ishalle seyrediyor, bir grubu sadece kabızlıkla seyrediyor. Üçüncü grupsa zaman zaman ishal, zaman zaman kabızlık şeklinde yakınmaları oluyor. Dördüncü grupsa bu grupların içine tam yerleştiremediğimiz ishal ya da kabızlık periyotlarının olmadığı hastalarla da karşılaşabiliyoruz. Hangi gruba girdiğimiz son derece önemli. Peki biz bu grupları nasıl tayin ediyoruz? Hastanın dışkı şekline göre karar veriyoruz değerli izleyiciler. Yani Anadolu'da bir atasözü vardır. Adam olacak çocuk dışkısından belli olur diye. Biz de bu hastalığı dışkının şekline göre karar veriyoruz. Eğer %25'ten daha fazla dışkılaması ishal tarzında ise o zaman biz bunu ishal grubunda İBS olarak değerlendiriyoruz. Yine %25'inden daha fazlasında, yani %75'e varan oranlarda biz katı, kabız şeklinde bir dışkılama tarzında defekasyon yani yapıyorsak o zaman biz bunu da kabızlık belirgin İBS olarak tanımlıyoruz. Hangi gruba girdiğimizi bilmenin önemi, mevcut uyguladığımız tedaviler çoğunlukla hastanın şikayetlerini iyileştirmeye yönelik olduğu için ya ishal baskınsa ishal önlemeye yönelik ilaçlar veriyoruz. Kabızlık baskınsa da kabızlığı önlemeye yönelik ilaçlar veriyoruz. Onun için hangi alt gruba girdiğimizi bilmek son derece önemli. Değerli izleyiciler, biz hekimler olarak İBS'li hastaları klinik olarak yönetmek gerçekten zor. Ama burada da dikkat ettiğimiz belli kurallarımız var. Hekim arkadaşlarımıza da yaptığımız tavsiyelerde tedavinin anahtarı aktif olarak hastaları dinlemek, empati göstererek sorununu önemsemek, hastalığı hakkında bilgilendirmek ve eğitmek, tedavi için gerçekçi beklentiler belirlemek, güvenen pozitif hasta-hekim ilişkisi geliştirebilmek ve rahatsız edici semptomları yönetmeye çalışmak. Yani böyle bir şikayetinizle hekim arkadaşlarımıza başvurduğunuzda ilk başvuruda size reçete edilecek bir ilaçla bütün şikayetlerinizin geçeceğini beklemek tedavi başarısı açısından oldukça negatif bir durum. Yani biz hangi semptomunuz baskınsa ona yönelik tedavi uygulayıp zaman içinde netice almayı bekliyoruz. Onun için sabırlı olmak, gerçekçi hedefler belirlemek tedavi için olmazsa olmaz kurallarımızdan biri. Çoğunlukla hastalarımızı Birkaç muayene ve tetkikten sonra rahatlıkla tedavi edebilir noktada oluyoruz. Ama siz değerli izleyicilerimizin bazen yakınmaları daha şiddetli olabiliyor. Yönetmesi biraz daha güçlük gösterebiliyor. Böylesi bir durumda da biz ekip çalışmasını tercih ediyoruz ve bu ekibimizde doktor, uzman hemşire, diyetisyen, psikolog, hatta bazen psikiyatrist arkadaşlardan da destek alıyoruz. Bu hasta gruplarımızın büyük çoğunluğu aile hekimleri ve iç hastalıkları uzmanları tarafından rahatlıkla tedavi edilip etkin sonuçlar alınabiliyor. Ama bir grup hastamız gerek şikayetlerinin tekrarlaması nedeniyle, gerekse sürenin uzaması nedeniyle gastroenterolog arkadaşlarımız tarafından da değerlendiriliyor. Ve en büyük korku da acaba bende kalın bağırsak kanseri gelişir mi korkusu nedeniyle hastaların kolonoskopi yaptırma ihtiyacından kaynaklanıyor. Ama günümüzde bu hastaların büyük bir çoğunluğu iç hastalıkları uzmanları ve aile hekimleri tarafından güvenle tedavi edilebiliyor. Bunu da hatırlatmak isterim. Peki biz tedavide nasıl bir yol izlemeliyiz değerli izleyiciler? Bir kere ilk basamağımız semptomları kaydetmekten geçiyor. Bir günlük defteriniz olmalı. Şikayetleriniz nasıl ortaya çıkıyor? Şikayetlerinizin ortaya çıkmasına sebep olacak tetikleyici faktörler var mı? Bunu en iyi sizler kendiniz bilirsiniz. Yani stres mi tetikliyor şikayetlerimizi ya da kullandığımız gıdalar mı? Çünkü biz biliyoruz ki bazı hastalarda süt ürünleri, baklagiller, lahana, karnabahar gibi gıdaların yakınmaları arttırdığını, şikayeti olmayan hastalarda şikayetlerin ortaya çıkmasını kolaylaştırdığını biliyoruz. Onun için tedavinin başlangıcında bu günlük tutmak, deftere şikayetlerimizi kaydetmek son derece değerli ve diyet uygulamasına geçilebilir. Yani eliminasyon diyeti dediğimiz bazı gıdaların öğünlerimizden çıkarılması yapılabilir ama bunu mutlak surette bir uzman denetiminde, bir diyetisyen denetiminde yapmamız gerekiyor. Laktoz, yani süt ve süt ürünlerini kısıtlayabiliriz ama şunu unutmayalım. Laktoz en fazla süt ve dondurmada var değerli izleyiciler. Yoğurtta, peynirde laktoz içeriği bir miktar daha az ve biz bu diyetimize başladığımızda 2 hafta süreyle uygulamalıyız. İkinci haftanın sonunda fayda görmez isek bu diyeti bırakmalıyız. Çünkü etkenin bu faktör olmadığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü biz şunu da biliyoruz. Gereksiz diyet uyguladığımızda hem bu diyeter eksikliğe neden olacak hem de yaşam kalitemize bozulmaya neden olacak. Biz gereksiz yere birçok gıdadan mahrum olacağız. Onun için uzmanlar denetiminde Bu diyeti uygulamak en doğru yaklaşım. Eğer kabızlık gibi bir sorunumuz ön planda ise o zaman fiber yani lifli gıdalar tüketebiliriz. Fiberin uygulaması biraz zor. Başlangıçtaki uyum sorunları var. Onun için düşük dozla başlayıp zaman içinde arttırmak gerekiyor. Çünkü fiber bazen hem gaz ve rahatsızlığa neden olabiliyor. Eğer böylesi bir yakınma ortaya çıkarsa fiber kullandığımız yani lifli gıdalarla, o zaman kabızlık sorunumuzun çözümü için laksatif dediğimiz dışkı kıvamını yumuşatıcı ilaçlar da kullanabiliriz. Bir diğer yararlı uygulama ilaç dışı fiziksel aktivite ve egzersiz. Günde 20 ila 60 dakika, haftada 3 ila 5 gün fizik aktivite yapmak İBS olan hastalardaki semptomları azaltmaya yaradığını biliyoruz. Bir de son yılların popüler bir konusu bitkisel ürünleri tüketmek. Hani bunların içinde neler var? Papatya çayı, rezene tohumları gibi. Bunları tükettiğimizde çok iyi geldiğini söyleyen yazılar da var. Değerli izleyicilerim, biz hekimler kanıta dayalı tıp çerçevesinde sizlere tedavi uyguluyoruz. Bugünümüzde geldiğimiz nokta itibariyle kanıta dayalı tıpta bitkisel ürünlerin yani papatya çayı ya da rezene tohumlarının etkinliği tam kanıtlanabilmiş ürünler değil. Onun için biz İBS hastalarında direkt bu tarzda önerilerde bulunamıyoruz. Bir diğer şey probiyotikler. Son yıllarda çok yaygın kullanılıyor. Probiyotiklerin yararı da İBS hastalarında ne yazık ki kanıtlanamadı. Biz diyetimizi uyguladık ama diyetten fayda görmedik. Kabızlığımız var, fiber kullandık, yine şikayetlerimiz düzelmedi. O zaman ilaç tedavi seçeneklerine geçebiliriz değerli izleyiciler. En baskın semptomumuz neydi? Karın ağrısı. Doğal olarak da kullandığımız ilaçların en önde gelenleri karın ağrısını önlemeye yarayan antispazmotik ilaçlar. Bunlar da 10 yıllardır kullandığımız oldukça eski ve yaygın kullanılan ilaçlar. Karın ağrısını azaltmada etkililer ve kısa sürede de ağrı semptomlarımızı geçirebiliyorlar. Yanı sıra şişkinlik yakınmasına da antispazmotik ilaçların faydalı olduğunu biliyoruz. Eğer ishal şikayetimiz baskın ise o zaman ishal önleyici ilaçlar kullanabiliriz. Kabızlık baskın ise de kabızlığı önlemeye yönelik ilaçlar kullanırız. İshali belirgin olan bir İBS hastasında rifaksimin dediğimiz bağırsaklardan emilmeyen, sadece bağırsaktaki bakterilere etkili antibiyotik tedavilerinde zaman zaman kullanabiliyoruz. Özellikle ishali belirgin olan hastalarımızda cevap aldığımız faydalı olan bir gruptur. Bunun dışında antibiyotik tedavisinin İBS hastalarında yeri yoktur değerli izleyiciler. Bir diğer başlığımızda hani bu hastalığın sebebi psikolojik değildir ama psikolojik rahatsızlıklar İBS hastalarında şikayetlerin artmasına neden olabilir demiştik. Onun için bu hasta grubunda antidepresan ilaçlar da yine hekim arkadaşlarımızın önerisi doğrultusunda İBS tedavisinde kullanılabilir. Bu da sizlerin şikayetlerinin iyileşmesine katkıda bulunur. Benim sizlere İBS ile ilgili aktarmak istediklerim bunlar. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Teşekkür ederim.